Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli dostlar, bugün ölümden ve ölmek üzere olan bir kişi için dinimizin yapılmasını tavsiye ettiği bazı hususlardan bahsedeceğim. Cenab-ı Allah bir ayet-i kerimede "Kullu nefsin zâikatul mevt" buyuruyor. Her nefis, nefes alıp veren her canlı ölüm şerbetini tadacaktır. Ölümden kaçmak, ölümden kurtulmak mümkün değildir. Her insanın muayyen bir eceli vardır. Ecel geldi mi bir an bile geciktirilmez ve öne de alınmaz ve ölüm bir yok oluş değil, ebedi bir hayatın başlangıcıdır. Peki, مَا يُفْعَلُ بِالْمُحْتَدَرِ? Hastalığı ağırlaşan, ölmek üzere olan bir kişiye neler yapmalıyız? Birincisi, yesunnu en yuvecceha men hadarathu'l vefatu ila'l kıble bi en yuc'ala ala cembihil eymen. Ölmek üzere olan bir kişiyi kıbleye çevirmek ve sağ yanı üzerinde yatırmak Peygamberimizin bir sünneti, dinimizin bir tavsiyesidir. Elbette bunun bir hikmeti vardır. İkincisi, en yulekkana kelimete şehade, şehadet kelimesini, tevhid kelimesini ona telkin etmek, ona söyle söyle demeden onun huzurunda sesli olarak bunları dile getirmek. Çünkü Cenab-ı Allah o kadar merhametlidir ki, o kadar gafur ve rahimdir ki, يَقْبَلُ تَوْبَةَ عَبْدِهِ مَا لَمْ يُغَرْغِرْ. Can boğaza gelmedikçe kulunun tövbesini, istiğfarını kabul eder. Belki o anda tövbe eder, istiğfarını getirir, şehadet kelimesini, tevhid kelimesini getirir. Allah da onu bağışlar. Evet. Dinimizin tavsiyeleri arasında birisi de en yedhule aleyhi ahsenu ehlihi ve ashabihi. Onun sevdiği, onun itibar verdiği, değer verdiği akrabalarından ve dostlarından kişilerin onun yanına girmeleri, odasına girmeleri, onu tek başına bırakamayız. Ve ona dua etmeleri, bu da dinimizin tavsiyeleri arasındadır.
Ve vefat ettikten sonra tagmidu ayneyhi, gözleri açık kalmasın diye onun gözlerini kapatmak ve ona dua etmek. Ve yekulu muğmudihi, gözlerini kapatan bir kişi şu duayı yapacak. Bismillahi ve ala milleti Resulillah. Allahümme gfir lana ve lehu ve fessih lehu fi kabrihi ve nevvir lehu fihi. Onun bağışlanması için, tevhid inancı üzerine vefat etmesi için ona dua edecektir. Kardeşlerim, insanın ruhu önce ayaklarından alınır. Yani aşağıdan yukarıya doğru, sonra dizlerine, sonra göbeğine ve daha sonra ayetin de işaret ettiği gibi Vakıa suresi 83 ve 84. ayetlerde geçtiği gibi اَفَبِهَذَا الْحَدِيثِ أَنْتُمْ مُدْهِنُونَ. Siz bu Kur'an'ı yalanlıyor musunuz? Yalandan mı besleniyorsunuz? فَلَوْلَا اِذَا بَلَغَتِ الْحُلْقُومَ وَأَنْتُمْ حِينَئِذٍ تَنْظُرُونَ. Peki can boğaza geldikten sonra gücünüz yetiyorsa onu iade etmeye çalışın. Onu tekrar o bedene iade edin. Ama siz bunu yapamazsınız. Siz bakıp duruyorsunuz. Evet. Değerli kardeşlerim, yine dinimizin yapılmasını tavsiye ettiği hususlardan birisi de ölmek üzere olan kişiler için şeddu lehyeyhi min fevki rasihi ve raf'uhu anil ard. On ağzı açık kalmasın diye başının üst kısmından iki çenesini bir bezle bağlamak ve onu yerden kaldırmak. Eğer yerde vefat etmişse bir seririn üzerine taşımak. Çünkü biz ölülerimize de saygı gösteriyoruz. Saygı gösteren bir ümmetiz. Evet, onun için vefat eden bir insanı bir battaniyenin içine taşımıyoruz. Erkeklerin omuzları üzerinde, dört kişinin omuzu üzerinde taşınıyor. Bu da ona bir saygı, bir tazimdir. Onun ruhunu kabz eden Allah'a bir saygıdır. Hani Medine'de bir cenazeyi getiriyorlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanından Allah Resulü ayağa kalkıyor. Diyorlar ki ya Resulallah, bu Yahudi bir kadındır. Neden kalktınız? Allah Resulü onun ruhunu kabzeden Allah değil midir? Bu Allah'a bir tazim, Allah'a bir saygıdır.
Kardeşlerim, tabii ki vefat ettikten sonra dinimizin tavsiyeleri arasında onun vefatını insanlara ilan etmek, duyurmak ki o insanlar gelip cenazesine iştirak etsinler, defin işlerine katılsınlar diye onun ölüm haberini insanlara duyurmak da dinimizin tavsiyeleri arasındadır. Ama ölümü tahakkuk etmedikçe, ölümü gerçek olarak öldüğü tespit edilmedikçe onun guslüne başlamamak. Çünkü belki o anda bir kalp krizi geçirmiş veya bayılmış, tekrar onun kalbi çalışabilir. Dolayısıyla ölümü tahakkuk ettikten sonra gusledilmesi tavsiye edilir. Gusledilmesi, kefenlenmesi, efendim üzerine cenaze namazının kıldırılması ve defnedilmesi, bütün bunların her birisi dinimizin ümmete yüklediği birer farz-ı kifayedir. Dolayısıyla kimsesiz bir kişi de vefat etse, Müslümanlar o cenazeye sahip olmakla mükelleftirler. Ama ülkemizin birçok yerinde bu tür görevleri belediyeler yapıyorlar. Ümmeti bir vebaldan kurtarıyorlar. Bu da sünnete uygun bir hizmettir. Kardeşlerim, kefenle alakalı birkaç cümle söyledikten sonra dersime son vereceğim. Kefen, modası geçmeyen ve değişmeyen tek libastır. 1400 sene önceki kefen ile bugünkü kefen arasında bir fark yoktur. Zenginin kefeni de fakirin kefeni de birdir. Yakasız, dikişsiz, cepsiz, oyasız, birkaç parça bezden ibaret olan bu kefen aslında bize bir mesaj veriyor. Yani ne kadar varlıklı olursan ol, bu dünyadan öbür tarafa bir şey sen götüremezsin. Bu mesajı veriyor. Cenab-ı Allah'ın ayeti kerimede buyurduğu gibi وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادَا كَمَا خَلَقْنَاكُمْ اَوَّلَ مَرَّةٍ. Andolsun sizi ilk olarak yarattığımız gibi teker teker bize geliyorsunuz. وَتَرَكْتُمْ مَا خَوَّلْنَاكُمْ وَرَاءَ ظُهُورِكُمْ. Ve size verdiğimiz o nimetleri, dünyalık nimetleri, mal ve mülkü arkanıza bırakarak bize geldiniz. Onun için kişiyi kurtaracak olan tek husus imandır ve salih ameldir. Cenab-ı Allah bizleri imandan, salih amelden mahrum etmesin değerli kardeşlerim.